Ekmeğin ya. Şu anda cennet elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fonda ya gaya koko Jumbo lady dile son tango İlk ve son kanko Aa bu suyu bu beton tanşı çama kökü kuru kötü Gözüne dizine durur yara panzehir olur düzeltir ölü sola ermek Ne güzel törenim sare güzel niye hala kamil bu bağda gezer diye düşün kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göç korkma senin için değil bu dört dörtlük bomba Benim içini hiç içini senin içine hep ölmüş olsam da cici cici dememek Benimkisi bana olma destek bak homil ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım der demek ama kontra volta yerine Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz. Egon var yapamam büyük egon var. İstesem de reklam yaptırmaz. Ağlama line. bu benim tribim değildi. Ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi? Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de bir bir ders çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal biri gibi seni sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimi İyip de gitmektir hep yetenektir hep Kulcu hep dinlemek gibi sektir hep Mucizem tekstimde kendi seç bul bir şey Kek belki yetmiş beş sene denesen ne olur Hevesin bu olur orası neresi ise burası tersine Doğrudur ne diyorsam o ötesi berisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için introdur İçim hep rahat ki, namım. karateci cevaz kimi neyim ama sana kalan baba finger sasa hat beni sevab fikro asara right, mari pariti ko kapımı çal dön ki dön baba yoksa bile bizim hayım la bo. yerinde kal çıkar sanki kan 007 ka michael bond te seni vicdanı çıkar içi el vermez bu ego bana bile çıkar için el vermez bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor bana sorma egon bilir ben bilmez egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak bir köşeli pika aman dikkat uzaktan